Bu videoda ne yapacağımızı biliyor musunuz? Söylüyorum. Çöl dünyasını alacağız. Bu video sadece çöl dünyasına geçmek olacak. Çöl dünyasında neler olduğunu, Shelly ne olduğuna bakalım. Shelly, Nika, Şifacı, Max, Bo ve B. Köstebek vurmaca falan var. Köstebek vurmaca, kraliyet kadrosu, süper elmas madeni, aa güzel. Ganimet artışı, kılık değiştirenler. Var kılık değiştirenler galiba. Sandıklar tüm takımını dönüştürüyor. Evet. Aa, çöl dünyasına geçeceğiz. Aa, kraliyet dünyası falan var. Sahil. Takım ligi falan. Çöl dünyasına geçeceğiz bu bölümde. Çöl dünyasını bulayım. Orayı bir güzel yeri. Aa. <laughs> Hadi başlayalım. Cadıyı almıştık. Cadı güzeldi diye düşünüyor. Oo, vizyonla başlayacağız. Cadı çıkar. Cadı, cadı, cadı. Cadıyla başlamak istiyorum çünkü. Ya la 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 ekber.
Barbarian Fusion.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Çıp çıp kız, çıp kız. Çıp kız, çıp kız, çıp kız. Bir dakika, onların süreli canları var. Ya can kalıyor diye düşünüyordum ben, ne güzel. Seviniyordum ne güzel kalıyor diye. Piu piu piu. Bunu da önceki bölümde levellendirmiştik.
9 players remaining.
Piu piu piu. Piu piu piu. Çok güzel. Hekula kukula kukula. Hekula kukula kukula. Hekula kukula kukula. Büyücü oldum ben. Hekula kukula kukula. Komik. Yağmur ateşi. Ya cadı çok nadir çıkıyor herhalde. Zor oluyor baksana. Çıkartamıyorum hatta hiç.
8 players remaining.
Fokus, fokus, fokus. Cadı, cadı. Cadı niye yok? Tek kelimem cadı niye yok? Etrafı gezeceğim, adam avlamak istiyorum çünkü.
7 players remaining.
Aa, burada oyuncu ölmüş. Şöyle bunu şuraya fırlatırsak şöyle.
2 minutes.
Şunu bir yerse kapırupur. Katır katır katır.
Colt.
Şöyle koldu vizyon devi yapalım.
Fusion.
Öfkeliyim artık, çok öfkeliyim ben. Run. Cadı. Cadı niye çıkmıyor? Cadı istemiyor musunuz yoksa? Üzüldüm ben. Beni sevmiyorsunuz yani. Kalbimi kırdınız.
6 players remaining.
Kalbim çatır diye kırıldı bakın. Ya. Niye cadı istemiyorsunuz? Cadı isteyin bari biraz. Cadı cadı. Lütfen cadı isteyin. Cadımız savaşta öldü zaten. Aa şey, sandık açıldı herhalde. Çünkü şey oldu.
Gem mine open.
İyileşelim şöyle. Ya gelmeyin ya. Aşağıda bir tane vizyonlu barbar var. Hoppa. Aa, bu çok güçlü. Hoppa. Cadı. Cadıyı dilediniz mi yoksa? Haknes paknes. Hokus pokus. Cadıyı yok et.
10, 9, 8,
Ana patlamış burası, farkında değilim. Aa, birinci olmuşuz.
4, 3, 2,
Aa, El Trika var çocukta.
finish!
85.
Congratulations, you won!
Hoppala.
Common.
Big. Rare.
Hadi. Ya. Greg var. Şey. Ya keşke başlangıçta cadı gelseydi. Niye istemediniz cadıyı? Niye? Üzdünüz beni.
Common.
Cadı gelirse buradan bir... Aa, tavuk çıktı. <laughs> 4 tane tavuk. Bakalım kaç tane tavuk çıkmış. Bir iki tane tavuk çıksa güzel olacak, cadı gibi. Köşede bekleyip acaba cadı, birden fazla cadı çıkarsa köşede beklesem. Ya ama sen de. Ne ya? Ben birleştirmedim mi seni? 3 tane oldu bundan ya. Bunlar çıkıyor muymuş burada? Anlamadım ya. Hoppala ve çifte bela. Çifte bela çıksaydı ya. Cadı da çok güzel olurdu.
Greg.
Şöyle. Güm. Geliyor deme bana. Gelmiyormuş şükür.
Greg.
Ya! Cadı cadı. Cadı yok mu cadı? Bari Colt alayım. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Oyun bana cadı çıkarmayacak illa herhalde. Pardon.
Barbarian. 7 players remaining.
Ya çık artık, çık. Git. Höşt. Pişt. Güm.
Sweet. 6 players remaining.
Cadı.
Colt.
Run. Run. Ya barbar gitti.
Ya! Ah, git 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 git, ileriye git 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 git. Cadı çıkmadığı için yapamadım. Cadı çıkmadı ya, ondan yapamadım. Ondan öldüm.
El Primo.
Aa, El Primo. Sinirim çok bozuk. Yes. Aa, burnum. Abi bekle. Arkadaşlar davet et. Piyanta çubukları savaşlarda topla. Piyantaları açıp ödül kazanırsın. Ha, piyanta açalım.
Let's pinata!
Ödül kazanırsın. Bakalım. Sandık yenileme jetonu. Altın. Yenileme jetonu hiç çıkmamıştı. Merak et. Yeniymiş. Başla. Anahtar ücretsiz ne alaka? Vizyon. Dur, vizyon anahtarı almak istiyor musun? Vizyon anahtarı savaşlarda vizyon karakteri içeren ücretsiz bir sandık açmanı sağlar. Savaş çantasındaki anahtarı ilk dakikalarına kitler. Anlamadım. Destansı falan filan. Cadı destansı olduğu için bina çok zor çıkıyor. Aa, destansı alacağım. Aa. Bir tane daha. Cadıya destansı. Cadı almak istiyorum çünkü hep. Aa, Goblin hırs. Goblin akını. Güzel. Cadı sürüsü yapacağım. Oo, güzel olacak. Yenile. Cadı. <laughs> Başlar başlamaz cadı. Şu yandaki ne? Yenile cadı. Ya şansa bak. Cadı çıkmadı maalesef. Hackness Magnus. Git. Hackness Magnus. Tavuk alıp hızlı olalım baştan.
9 players remaining.
İskeletler pıtı pıtı diye gidiyor. Para yok. Şöyle. Colt. Tırrrr. Köşede beklemek iyi fikirmiş ha. Etrafa iskelet yayıp saldıracağız. Mua. Bir tane daha turbo. Bu ne? Destansı. Destansı anahtarı var şu anda bende.
Ürkütücü gülüş. <laughs> Çok iyi. Bunlar para topluyor mu? Şöyle. Altın alalım biz. Pıtı pıtı pıtı. Allah hayır. Of. Koltuğu level atlaması lazım. Dırr. Galiba para toplamıyor bunlar. Evet, toplamıyorlar.
2 minutes left.
Destansı anahtarı bir tane daha alacağım. Oha!
Fusion.
Vizyonladık cadıyı. Oha, bir tane daha. İki tane çıkarıyor. Üç. Evet, iki tane. Ana şöyle şöyle hızlıca gitti be. Şaka, üzüldüm. Şunu alsam. Şöyle.
Dynamite.
Pıtı pıtır tır tır. Cadı sırası.
Dynamite. 8 players remaining. Chicken. Fusion.
Tavuk visionları.
Final stretch. Gem mine open.
Aa! Cadıyı kaybedemem.
30 seconds.
Ha.
Barbarian King.
Baby kral. Aa! 7. sıradayım. Allah. Ana, cadı gitmiş.
Barbarian King. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Haknes maknes haknes maknes. Ya.
Finish.
Kaçıncıyız? Acaba çok merak ettim. 7'ymişiz. İleri.
Seventh place. Fierce competition.
7. 176.
Common.
El Primo.
Hoppala. Yuppi, altın aldık. 6 vizyonla başla. 6 vizyon. Ya vizyon oyunu mu olacak? Topla, sandık aç. Bu ödül almak için ikinci gün görevlerini tamamla. Falan filan falan. Ücretsiz ne var? Şöyle şunu
Barbarian.
yapalım. Şundan kesinlikle alacağım. Çünkü şey geliyor.
Chicken.
El Primo falan filan. Burada ne var? Cell ID'ye bağlanarak alabilirsin. Bağlanayım. İleri. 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 Geç. Geç. Ya bunları almam lazım. Şöyle. Dynamite'ı level alayım Dynamite'tan. Tamam. Başka almayalım. Ve tavukla Dynamite'ı arttıralım. İkinci bir dinamit paketi fırlatır, güzel.
Evolution. Classic. Dynamite.
Dynamite. Tavuk. Zaman içinde takıma 3 küçük yaratık. 3 küçük. 3 tane mi?
Classic. Chicken.
Çöl dünyası falan filan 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 filan.
Epic.
Aa, cadı. Güzel. Bakalım ne kadar cadı almam, ne kadar daha cadı. 3 tane cadı, güzel. <laughs> Baştan cadıyı levellendirmek falan iyi oldu. Bakalım. Çöl dünyası geliyor, çöl dünyası. Gel buraya. Şöyle şundan bir iki tane alalım. Anahtar sıralama.
Şundan alacağım. Vizyon anahtarı. Cadı çıkarsa vizyonlarım. Dindirin dindirin. <laughs> Ha, büyü yüklemesi. Arkada başka büyüler de var. Neyse Colt'la başlayalım. Pat küt kat küt. Aha! Cadı istemeden cadı çıktı resmen. Şansa bak. Cadı istemedim ama cadı. <laughs> Güzeldi. Tamam. Şundan bir tane. Aa, tavuk.
9 players remaining.
Şöyle bekleyeceğim tavuk çıkarsın, merak ettim. Şöyle çıktı. Ha, bizim yanımızda bekliyor. Ve gidiyor mu? Gidiyor. Şakamız. Bak bak. Aa, çok güzel. Vizyon anahtarı.
Fusion.
İki tane atıyor.
8 players remaining.
Şundan alacağım.
Primo.
El Primo. Mo'dan alacağım. O diyesim geldi aniden.
7 players remaining.
Çık çık. Şöyle güm. Güm. Ya para yok para. Paraya ihtiyacım var.
2 minutes.
El Primo alalım.
Primo.
Aa, git attı gitti ya. Aa, birisi öldü. Altra. Altra. Ya sıkıştım. Öfkeyi ne yapsam? Kaçarken.
Final stretch.
Vizyon anahtarı alıp hayır!
Gem mine.
Vizyon anahtarı bosa gitti. Bosa. Bosa. Boşa mı? Bosa mı? Benim bilmiyorum. Ya bu çocuklar nereden buluyor vizyon mega karakterleri falan? Ben hiç çıkartamıyorum mega karakteri.
Common. Epic.
Destansı güzel, sevdim. Aha da kim geliyor? Ciddi misin? Cadı çıksaydı bari. Aa. <laughs> Düşmanlar ara sıra demir yumruk atar falan filan. Aa.
Evolution.
Ay.
Classic. Barbarian King.
Tamam, sözümü geri alıyorum. Şeyden, o konudan. Atıcı ve büyüler. Ben bundan almamıştım mıydım? 10 kez. Bir şey diyeceğim de ben ondan 10 kez kullanmadım burada. 10 kez mi daha çok mu bilmiyorum. Ne oldu? Bu ne ya? Ana! Sandık çıktı. Buradan ne zaman sandık çıkıyor ki? Şaşırdım. Bir garip geldi. Neler çıkmış? Vizyon anahtarı boşa gitti ya. Aa, Barbara bak. Tam ödül sandığı yok. Üç. Aa, ödül sandığı. Aa. Sandık. Ödül sandığı bitince sandık kalmıyor herhalde. Aa, 1 milyon oldu kafam. Barbar Kral.
Barbarian King.
Bekle. Süre ne alaka? Doldu. Oha! Süre dolunca yumruk atıyor resmen karakter. Sevdim. Şansa mı çekti acaba? Bilmiyorum. Oha! Ah!
Barbarian King.
Bekle, şunların süper yumrukları şey alsın. Dolsun. Şu. Aha! Benim şansım ne? Siz mi yaptınız yoksa?
9 players remaining.
Şapla atarım he. Şapla atarım he. Vizyon anahtarı. Şöyle yukarıda gezelim. Vizyonlanmış.
Anladınız.
8 players remaining.
Colt. Vizyonlanmış Colt. Adı gelmedi aniden. Gel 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 gel. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gelsene ya. Bir şapla atmak istiyorum. Kaçtı ki. Yolu yıkıp kaçtı. Oha, o hız ne? O hız ne? Hız mı veriyor acaba? Gitti. Ya. Aha da yol kırıldı. Ona da hasar vermiş olduk biraz. Ahandaki yakaladım seni. Gel yerinde dur. Aha da savaşırken şöyle arkadan kaptırsak.
Unstoppable. 7 players remaining.
Burada sandık kime çıktı hiçbir fikrim yok.
2 minutes left.
Galiba açtı, öldü. Öyle bir şey oldu. Şöyle bende anahtar var. Ondan. Şöyle ortaya gideceğim bir de. Aha da yeterli para mı?
6 players remaining.
Yetersiz paraymış. Güm güm güm. Güm. Bir ne oluyor diye ayrıldım. Ya çocuk aldı san. Allah. Ne? Oh, Ultra.
Mega Unit. El Tigre. Final stretch.
Ultra çıktı.
Barbarian King. Gem mine open. Witch. Witch.
Ultra çıktı ya. Kardeş Ultra çıktı. Ultra.
30 seconds left.
Ultra gücü. Lütfen karşıdan birisi ölsün. <gasps> Ultra öldü.
5 players remaining. Busted.
Onun gücü ne? Nasıl bir güç? Ölüyor mu? Luka. Ultra bile gitti.
Not bad at all.
Ultra. Ultra bile gitti. Tam atlama yapacaktı.
Comet.
Ultra gitti.
Sinirim bozuldu.
El Primo.
Ne güzel Ultra çıkmıştı. Tadını çıkarıyordum etrafta. Ha, çok az kalmış. Ha, yine alamadık şeyi. Başka bir zaman yapacağım yine. Hoşçakalın. Sinirim bozuldu bayağı.